Hazır mıyız hocam?
Hocam ben hazırım. Ç- çakıyorum.
Çak. Merhaba, ben Cihan Ayhan.
Merhaba, ben Mehmet Küçük.
Bu yıl GalataSanat Merkezi Kadıköy sahnesindeyiz ve Ekim'den Mayıs'a kadar harika bir tempoyla devam edeceğimiz derslerimizi Kadıköy'de yapmaya başlayacağız. Kooperatif olarak birlikte bir iş yapmayı orada keşfedecek öğrencilerimiz.
Kooperatif.
Yani kolektif diyecektim aslında. Doğru. Oğlum durun lan. <laughs> Üzerime gelmeyin.
Adam. Evet, tiyatro eğitimimizde e, önce e, ses beden eğitimiyle başlayacağız. Sonra e, sahnede tek başına var olma, bunun üzerine bir çalışma yapacağız. Doğaçlamalarımız olacak. Önce tek kişi başlayıp sonra grup halinde doğaçlamalar yapacağız. Sonra tek kişilik tirat çalışmaları, sahne çalışmaları ve tamamen grubun performansına bağlı olarak yıl sonunda da bir e, gösterim e, yapmayı planlıyoruz.
Öncelikle tabii ki e, sesimizi tanıyacağız aslında. Sesimiz bir enstrüman olduğu için nasıl şarkı söyleyebiliriz, sesimizi güzel kullanabiliriz ve sahne üzerinde sesimizi nasıl daha aktif ve doğru kullanabiliriz? Bunların eğitimlerini alacağız ve çok eğlen eğleneceğiz beraber bence.
Tabii Cihan hocamın yaptığı eğitimi tabii ki e, saygıyla e, karşılıyorum ama benim yapacağım tiyatro eğitiminde de Cihan hocamın öğretmiş olduğu ses tekniklerini ben de işin içine bedeni katarak tiyatroda sahnede kendini var etme üzerine bir e, çalışma uygulayacağım.
Ama benim derslerim daha eğlenceli geçeceğini düşünüyorum ben.
Bence benimkiler daha eğlenceli olabilir. Bence buna e, arkadaşlarımız karar versin. Ne diyorsun? on sekiz Ekim itibariyle başlıyor. Mayıs ayının sonuna kadar devam edecek.
Evet.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Bu güzel bir süreç olacağını düşünüyorum ve verimli bir süreç olacak. Haftanın iki günü görüşeceğiz. Bir gün ve bir gün de benimle dersleriniz olacak.
Benimle görüşeceksiniz.
Ve bu derslerin dışında neler olacak hocam?
Ee, bu derslerin dışında çok güzel workshoplar var. Bunlar workshopları söylemek ister misin?
Tabii ki audition teknikleriyle alakalı workshoplarımız olacak.
Dans ve hareket olacak.
Skeç yazarlığı ile ilgili workshoplarımız olacak.
Pandomim ve mimik olacak.
Başka neler olacak?
Başka neler olacak?
<laughs> Biz gidiyoruz öyle. <laughs> Dublaj var.
Şu an ben gidiyorum. Evet, devam edelim. Dublaj.
Yani dublaj ve yönetmen bence iyi. Burada alacağımız eğitimlerle nerelerde oynayabiliriz?
Oyunculuk, tiyatro oyunculuğu, kamera önü oyunculuğu, audition, yapımcılarla, yönetmenlerle, menajerlerle görüşmek tek bir bütünü oluşturuyor. Ve biz de size burada bütün bu dallarda neler yapmanız gerektiğini, neler yaparsanız daha başarılı olacağınızı göstermek için varız. Bütün bu yolların hepsini detaylı bir şekilde öğreneceksiniz.
Nefes eğitimi, şan eğitimi, Ee, ve artikülasyon ve diksiyon eğitimlerini beraber yapacağız. Öte yandan hocamızla da oyunculuk dersleri çalışacağız.
Derslerimiz hem kendini geliştirmek isteyen hem de bundan sonra bu işi profesyonel olarak yapmak isteyenlerin hepsini kapsayan bir nitelikte hazırlanmıştır.
Şu an anlatınca bir cazip geldi bana da. Ben de mi katılsam derslere acaba ya?
Cihan Hocam, kontenjanımız sınırlı. Bu arada kontenjanlarımız sınırlı. Çabuk olun.
Çabuk olun.